Sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı akşamlar dilerim. Bugün on iki Mart iki bin yirmi iki günlerden cumartesi, saatlerimiz on sekiz yirmi üçü gösteriyor. Yarın on üç Mart iki bin yirmi iki günlerden pazar. Hepinize yeni günde sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Umarım şansımızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı, çok güzel bir gün olur. Ama en önemlisi sağlık, mutluluk ve huzur arkadaşlar. Hepinize sağlık, mutluluk temenni ediyorum. Arkadaşlar, bu kanal yeni kanalımız. Bu kanalımıza hoş geldiniz. Özellikle yeni YouTube kanalımıza abone olmanızı, yeni YouTube kanalımıza destek vermenizi önemli rica ediyorum. Kısa zaman içerisinde, yaklaşık bir ay gibi bir süre içerisinde altı yüz elli kişiye ulaştık. Sizlerin desteği de olursa kanalımız kısa bir zaman içerisinde bin aboneyi bulacaktır. Görüntülenmemiz on bini geçti, on üç bini geçti sevgili yarışseverler. Ama bizim şu andaki hedefimiz bin abone. Bu konuda sizlerin desteğine ihtiyacım var diyerek ben on üç Mart iki bin yirmi iki Adana at yarışları analizime geçiyorum. Adana'da yedi koşuluk bir program mevcut. on üç Mart iki bin yirmi iki Pazar günü Altılı Ganyan programın ikinci koşusuyla dört ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin dört yüz mesafe kum pistte koşulacak handikap on yedi yarışıyla start alacak. Burada esasında rakiplerinden bir adım önde gördüğüm bir isim var. Özellikle Mücahit Bayır'ın da binmesiyle ben yedi numaralı Pulo'nun bu rakiplerinden bir adım önde olduğunu düşünüyorum. Yine bu safkana sıkı rakip olarak sekiz numaralı Alator özellikle son yarışını tekrar ederse bu grupta etki ol-, etkili olması normal sonuç olacaktır. Bu iki safkanın dışına çıkarsa yine zaman zaman etkili yarışlar yapan, bugün Müslüm Çelik idaresinde piste çıkacak hakem temsilcisi altı numaralı Flash Pest yine bugün etkili yarış yapabilir. Yani yarın pazar günü etkili bir yarış çıkarabilir. Yine on numaralı Gök Bakırhan ve son yarışında iki boy startta kalmış olmasına rağmen yine rakibi Süper Tuna jokeyini düşürdü. Bundan etkilenerek on boy geride başlayan ve buna rağmen çok güzel bir ikincilik elde eden bir numaralı Yavuz'um bugün dikkat edilmesi gereken isimdir. Yine iki numaralı Pastor'da grubun kaliteli safkanlarından, her ne kadar kendisini unuttursa da bu grupta etkili olmasını normal sonuç olacaktır. Ve altılı ganyanın ikinci ayağı dört yaşlı Arap safkanlarının bin dört yüz mesafe kum piste koşulacak handikap on beş yarışında altı numaralı Gürse'yi bugün ilk şanslı isim olarak önereceğim. Özellikle bir Kancan Santor'unu, özellikle form durumunu çok beğendim. Bugün Müslüm Çelik arkadaşımız da görünce bu safkanı Öncelikli isim olarak öneriyorum. Yine üç numaralı Kazancı. Yine takip safkanlarımdan arkadaşlar. Bu safkanda bugün Ercan Çankaya idaresinde ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine beş numaralı Krat Kızı ve yedi numaralı Sarnıç Bey'i sırasıyla bu koşuda tuttuğum isimlerdir. Ve altılı Ganyan'ın üçüncü ayağı üç yaşlı İngiliz safkanlarının bin dört yüz mesafe kum pistte koşulacak handikap on dört yarışıyla devam edecek. Burada hantal yapısına rağmen rakiplerinden daha kaliteli görünen bir isim. Bana göre ileride çok daha büyük işler yapacak bir isim. beş numaralı Ennabi bugün Müslüm Çelik idaresinde benim birinci şans vereceğim isim olacak. Yine son yarışında Gökhan Kocakaya faktörüyle kazandığına inandığım, özellikle safkan son aşamasına kadar verdi. Çünkü teşviklere çok yanıt veren bir safkan. Bugün tek korktuğum safkan beş numaralı Ennabi. Ennabi'yi o sprintine geçebilecek mi? Çünkü sonlarda çok etkili geliyor ve gücünü sonuna kadar kullanabilen bir isim. Yani çok çok yirmi altılarda yirmi yedilerde derece yapacağını zannetmiyorum ama son yarışında yirmi sekiz doksan üzerinde koştu. Ama safkan koştuğunu fark ederek koştu arkadaşlar. Bugün e, yine bu safkanı da e, beş numaralı Ennabi'ye rakip olarak görüyorum. Yine altı numaralı Varlı Bey ve dört numaralı Leo Kip sırasıyla bütçe durumunuza göre düşünülmesi gereken isimler. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı Tarsus Ziraat Odası Başkanlığı koşusu. dört yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin iki yüz mesafe kum pistte koşulacak dişlere mahsus kısa vade altı yarışı. Esasında bu gruptan çok üstün bir safkan bir numaralı Vahşi Kız. Özellikle mesafesi bugün. Son yarışı biraz hayal kırıklığına uğrattı beni Şanlıurfa'da koştuğu koşuda. Son iki yüze kadar kafada geldi. Daha sonra safkan ya kaba kumdan etkilendi ya rakiplerinden etkilendi. Tuttu ve en gerilerde bitirdi. Bugün Müslüm Çelik idaresinde sevdiği pistte özellikle son iki Müslüm Çelik kum yarışında kazanmış bu safkan. Bu safkanın kötü koşması durumunda öncelikle iki numaralı Valente düşünülmeli ve form durumunu yükselten ve bir yarış gören beş numaralı Macau'da hazır kıta bekleyen isim olacaktır. Ve altılı Ganyan'ın beşinci ayağı dört yaşlı Arap safkanlarının bin dokuz yüz mesafe kum piste koşulacak kısa vade altı yarışı. Burada iki numaralı Yücel esasında bugün Mücahit Bayır idaresi. Bugün Mücahit Bayır arkadaşımız çok güzel safkanlara biniyor. Özellikle geriden gelen safkanlarda çok başarılı bir isim. Mücahit Bayır arkadaşımız bugün seçimlerini de güzel yapmış. Bugün Mücahit Bayır'a dikkat edelim özellikle arkadaşlar. Bugün iki numaralı Yücel'in kazanma olasılığı çok yüksek görünen bir isim. Yine bu safkana rakip olmasını beklediğim, özellikle kötü koşması durumunda dört numaralı Sarraf Baba'dan bugün etkili bir yarış bekliyorum arkadaşlar. Bunu da burada söyleyeyim. Bu iki safkan dışına çıkarsa bir numaralı Everest, beş numaralı Yıldırım İzi, yine altı numaralı Goşa, yerimiz varsa üç numaralı Bükeç de diyorum. Yani burada iki numaralı Yücel ve dört numaralı Sarraf Baba'nın dışına çıkarsa bu yarış karakolda biter. Hepsi şeklinde değerlendiriyorum. Ama son ayakta banko bir isme yer vereceğim. Altılı son ayağı dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının bin dokuz yüz mesafe kum piste koşulacak dişlere mahsus handikap on beş yarışında, özellikle son yarışında bir şey dikkat ettim. Tam sprint aşamasındayken banko vereceğim safkan artık bir ara aprantisi kontrolünü kaybetti. Safkan kendi gitti. Aprantisi tutundu safkana. Yani çok istekli kulelerle gelebilen bir isim. Ve bugüne kadar koştuğu en uygun koşuda koşacak bugün. Ve Kurtel ailesine ait kaliteli bir safkan. Evet arkadaşlar, Tamerinoğlu temsilcisi İbocan torunu bir numaralı üç Güzel. Bugün altmış kilo sikletine rağmen ben Kadir Demirel idaresinde günün banko ismi olarak riske ediyorum. Bugün benim riskim son ayakta bir numaralı üç Güzel olacaktır sevgili yarışseverler. Arkadaşlar, bu kanalımıza abone olmayı, destek vermeyi, önermeyi özellikle unutmayalım. Hepinize çok teşekkür ederim. Hepinize hayırlı akşamlar, hepinize hayırlı pazarlar dilerim. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın sevgili yarışseverler.